Burası Muzlar Diyarı Anamur. Anamur'un girişinde efendime söyleyeyim bir şırdancı vardı. Şırdan bizim orada olmadığı için bizim oranın insanı şırdanı merak eder. İndik, şırdan yok. Fakat bu arada bir Selçuklu Kalesi gördüm. Bura Selçuklu zamanında yapılan bir kale. Alaaddin Keykubat döneminde yapılan bir kahve. Yoldan geçtim. Efendime söyleme. Deniz, denize sıfır. Çok güzel bir kale ama. Anamur burası. Ve e, seralar diyarı. Müthiş sera var burada. Zaten muzun başkenti bura. Bütün Türkiye'nin muzu buradan çıkar. Efendime söyleyeyim bu kaleyi de çekmiş olduk.